Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize bir Metin2 yayınından daha selamlar, saygılar, sevgiler. Ben Kadir Tarık, biliyorsunuz. Yayını daha önceden izleyen arkadaşlar biliyorlardır. Şimdi biyolog görevi, Yohara biyolog görevinin sonuncusunu vereceğiz. İnşallah kabul edecek bugün. Temizlenmiş çekirdek vereceğiz. Bakalım nihayetinde de ne ödül olarak verecek? Rastgele mi veriyor ödülü yoksa biz mi seçiyoruz bilmiyorum ama biz seçiyorsak da Sungma iradelerinden hangisini almalı? Sungma iradelerinden <clears throat> Stir mi almalı? Res nasıl bu kadar yüksek oluyor onu da anlamış değilim. Reslik ekstra bir şeyimiz yok ki. Bir 18 res burada var. 18, 19, 4 daha burada. 18, 2 daha 20, 21, 25. 25 res bu veriyor. <clears throat> 15 res de burada ediyor. 40 ediyor zaten. Hadi 40 etti. Kafam karıştı ya. Neredeyim? Şu tarafa gideceğiz. 40 tane res ediyor. Onda şeyden var. Sungma iradesi aldık şurada. İradesi güçlendirmesi aldık. 10. 50 eder. 16 tane nereden geliyor? Şunu bir çıkartalım. Şunu da bir çıkartalım. 36 res var. 36 res nereden geliyor arkadaş? Üstümüzde res veren bir şey mi var? Yok. Şaşırtıcı. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Son biyolog görevimiz. Son bir çekirdek kaldı. Temizlenmiş çekirdek. Hadi bakalım. Biraz kirlenmiş mi?
Evet, tutmadı. Başımıza geldi. Son çekirdeği veremedik. Neyse. Son çekirdek boşa gitti ama bari <clears throat> ateş darbelerini okuyalım. 5, 10, 15, 20, 22, 23 tane ateş darbesi var. Bu farkındalık görev metni, bu da farkındalık görev metni. Onları okuyalım bakalım arkadaşlar. Ama ondan önce bir şu inelim şeyden de, şu neydi? Kar tanesi değneğimizi kullanalım bir. Kar tanesi değneğiyle şu 8 tane, 8 tane oldu mu? Şu 1. 8 değil, 7 tane. Ha, 8. de buradaymış ya. <clears throat> 8 tane kar tanesinden. Ay, kardan adamdan kar şeyimizi alalım. Kar tanesi sandıklarımızı alalım. <clears throat> Evet. Kar tanesi <clears throat> sandığımızı aldık. Her yarım saatte bir patlatabiliyoruz. Bunlarla devam ederiz. Kaç tane oldu kar tanesi sandığımız? 200, 400, 600, 718 tane olmuş. Evet, açacağız bir de bunları. Bunları iştahla açacağız şeyin sonunda. Yılın sonunda. Hadi bakalım. Şimdi alacaklarımız şöyle arkadaşlar. Münzevi tavsiyemizi alacağız. Kötü ruhumuzu alacağız. Şunu kapatacağız. Başlayacağız. Şurayı açabiliriz. Master 5'te şu an. Neye 5'ten kaça kadar çıkartabiliriz? Bir münzevi tavsiyesi, bir kötü ruh, bir ateş darbesi. Bir münzevi, bir kötü ruh, bir ateş. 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 Bir münzevi, bir kötü ruh, bir ateş.
M7. Bir münzevi, bir kötü ruh, bir ateş. Bir münzevi, bir kötü ruh, bir ateş. Bir münzevi, bir kötü ruh, bir ateş. Geriye 4 kaldı. 4 kitap sonra M8 olacak. <clears throat> Bir münzevi, bir kötü ruh, bir ateş. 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 M8'e geçtik. M8'den sonra bir münzevi, bir kötü ruh, bir ateş. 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 İki tane sonra M9'a geçecek. M Master 8'e kadar çıkardık. Ateş darbesi Master 8'de 6257 vuruyor en fazla. Parmak darbesinden daha güçlü olacak herhalde bu gidişle ya. Parmak darbesi yok lan. Parmak darbesi de at 8000 vuruyor şu anda. At üstündeyiz diye. At üstünde okumuşuz lan hepsini. Vay. Evet. Depoyu açalım. 24 münzevi, 23 kötü ruh kovmamızı koyalım. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ne oldu? Ateş darbesi güçlendir. Ateş darbesini M8'e çıkardık. Teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.